Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden ve yeni görüntülerle karşınızdayız. Yeni bölümde Ferit Seyran'ı Pelin gibi sandı ve Seyran susup Ferit'e Ferit'i dinle, dinleyecek mi ve e, Seyran e, Ferit'in düşündüklerini hazmedebilecek mi? Eğer sizler de Ferit'ten Seyran'ın e, kavuşmanı istiyorsunuzsa yorumları yazabilirsiniz ve fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Benden bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.